Gelin birlikte MOONCORN lansmanına gidelim ama ondan önce Samsun'dan İstanbul'a geçmem gerek.
Havaalanında karşılandıktan sonra birlikte Sakarya'daki otele geçiyoruz.
Her şeyin en ince ayrıntısına kadar düşünüldüğü daha girişten belliydi.
Bizi çok tatlı bir kutu içerisinde yeni koleksiyondan şallar bekliyordu.
Şalların desenine ve dokusuna aşık olduktan sonra artık workshop alanına iniyorum.
Aşırı heyecanlıyım çünkü ilk kez bal kabağı oyacağım.
Yanlış duymadınız, gerçekten oyacağım. Ve harika çiçeklerle bir aranjman hazırlayacağız. Bu sonbahar teması yeni koleksiyonla çok iyi bağdaşmış. Kabakları oyduktan sonra süngerleri kesip ıslatmamız gerekiyormuş ama ben önce ıslattığım için Beyza benim adıma kesti sağ olsun. Ve sıra nihayet çiçeklerde. Şov başlasın o zaman. O kadar güzel çiçekler seçmişim ki kötü olma ihtimali yok. Şu kabak çiçeğini koymak için ne savaşlar verdiğime inanamazsınız. <laughs> Ama sonucun güzelliğine bakın. Diğer çalışmalara da şöyle bir göz atıp karnımızı doyuralım dedik. Şahane ikramları yiyip biraz fotoğraf çekildikten sonra kabaklarımızı topluca sergileyip odalarımıza geçtik. Oda arkadaşımla kahveleri içtikten sonra akşam yemeği için hazırlanmaya başladık. <laughs> Şansımıza ikimiz de aynı şalları seçmişiz. Gelelim o müthiş akşam yemeğine. Yemeklerin lezzeti bir yana Nurdan ve Beyza'nın güzelliği ayrı, yeni koleksiyonun <laughs> güzelliği ayrı bir olaydı. Kendimizi bir süre yemeğe gömdükten sonra kızlarla oturup keyiflice sohbet ettik. Yeni insanlarla tanışmak ortamda samimiyken gerçekten çok keyifli. Saatler ilerleyip hava serinleştiğinde artık ateş başındayız. Ekip yine her detayı düşündüğü için atkılarımız da tamam. Geriye sadece anın tadını çıkarmak kalıyor. Ve ikinci güne günaydın. Erkenden uyandık çünkü sabah egzersizi yapacağız. Spor takımımız da kapıya bırakılmış ve giyip gelelim. Nasıl olmuşum? Beyza'nın takımı da şahaneydi bu arada. Sabah kahvelerimizi aldığımız gibi arkadaşlarımızın yanına geçtik. Şükran'la Exo hakkında bazı mülahazalar. Diğer kızlar da indiğinde artık egzersiz alanındayız.
Bugün selamlayacak bir güneşimiz yok ama ortam efsane.
Bu arada vücudumuz esneye dursun. Ben size markanın en sevdiğim yanını söyleyeyim. Bu harika lansman ve benzerlerine katılmanız için influencer olmanız şart değil. Çünkü MOONCORN kendi müşterilerini de etkinliklerine davet ediyor. Detaylarına sayfalarına ulaşabilirsiniz ama bu etkinlikteki iki kişi kullanıcıları arasından seçilmişti. Bu incelikleri bir marka duruşu olarak çok hoşuma gitti. Kahvaltının güzelliğine giremedim konuşmaktan. Yalnızca kahvaltı değil, kızlar ve sohbetleri de çok keyifliydi. Ama biliyorsunuz her güzel şeyin bir sonu var. Artık yavaş yavaş odadan ayrılıp yola çıkma vakti. Kabağımı götüremesem de çiçekleri bende. Ve her şey için teşekkür hatırası. Bu dolu dolu iki gün hepimize çok iyi geldi. Dönüş yolunda bile enerjiler tavan. Kızların enerjisi eşittir terapi zaten. Hoşçakalın, güzelliklerle kalın.